Oruçluyken birisinin bir şey yiyip içtiğini görsek bunu ona hatırlatmalı mıyız? Tabi kişinin oruçluyken unutarak yiyip içmesi orucunu bozmaz. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam men nesiye ve huve saimun fe ekele ev şeribe fel yutimme savmehu fe innema et'amehu Allahu ve sakah. Sizden birisi unutarak yer ve içerse, oruçlu olduğu halde unutarak yer ve içerse ne yapsın? Orucuna devam etsin. Neden? Çünkü fe innema et'amehu Allahu ve sakah. Çünkü onu Allah Azze ve Celle yedirmiştir ve içirmiştir. Yani ona ikramda bulunmuştur. Bu Allah Teala'nın ona bir ikramıdır. Orucu bozulmamıştır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu yüzden kişi unutarak şayet yiyorsa veya unutarak içiyorsa, orucu bozacak bir fiil, herhangi bir fiil yapıyorsa unutarak, kasıtlı bir şekilde yapmıyorsa bunu unutarak yapıyorsa bu durumda oruç bozulmaz. Peki biz böyle birisine şahit olduğumuzda, yani birisini görüyoruz, oruçlu olduğunu da biliyoruz ve o kişi oruçlu olduğunu unuttu, bir şeyler yiyip içiyor karşımızda. Buna şahit olduğumuzda ona hatırlatmamız gerekir mi, gerekmez mi? Burada fukaha şöyle bir ayrıma gitmiştir. Şayet oruçlu olan kişi o yemeği yemediği takdirde zaten orucu rahat bir şekilde tutabilecek biri ise, bünyesi kuvvetli olan biri ise o zaman onu hatırlatmak gerekir. Hatta hatırlatmayı terk etmek mekruhtur. Ancak karşımızdaki kişi oruç noktasında vücudu zayıf olan, oruç tuttuğunda zayıflayabilecek, bünyesi kuvvetli olmayan bir şahıssa o zaman ona merhametinden dolayı Allah Azze ve Celle'nin ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inneme et'amehullahu ve sakah buyurmuştu. Allah Teala'nın bu ona bir ikramıdır buyurmuştu. Gün içerisinde daha kuvvetli olması için. Burada ona hatırlatmamak evla olandır buyuruyor fukaha. Dolayısıyla kişi güçlüyse, kuvvetliyse o zaman onu hatırlatmak gerekir. Ancak kişi bünyesi zayıfsa, oruç noktasında zafiyete düşecekse o zaman burada ona hatırlatmamak evla olandır.